Merhaba canlar.
Galiba.
Bugün sizlerle birlikte Mezarcı, Kofin ve Doh'un en iyi vuruşlarını izleyeceğiz.
İşimiz yaş. Evet, kafasına gitti en sonunda.
Hoppala. Çok güzel. Ben bunu...
Abi şa-
Nerede sıkıyor? O gördüm, gördüm ben. Hoppala.
kankam.
Müthiş. Karla vuracak.
Aha gördüm birini.
Gördüm. Oy, Atilla Ayhan.
Atilla Aydın kankam. Aha gösterecek gösterecek, sis attı oraya.
Bu şarkı geldiyse kesin vurur. Ben ne dedim?
Salih Gevaşlı. İnsanlar inanmayabiliyor. Ama bence gerçekten çok güzel bir maç daha. Kaç A V M bulduk? altmış iki, altmış yedi tane mermi var Allah aşkına. O gördüm seni. Hop selam.
Oo. Nasıl vuruyor ya?
Diğer arkadaşına bak.
Biz bir tane adama böyle vuramıyoruz. Hop yine geldim. Kofin de dünyanın en iyi oyuncularından bir tanesi zaten. Bir tane karatta adam ölmedi ya. Ha. Arada kalmıştı. Ha, ara öbür tarafa gitti. Oy, müthiş vurdu. Kafasına kafasına. Kolayla mı vuracaksın? Yok artık. Obo. Müthiş bir vuruş. Allah'ını sevdiğimin Kofin'i ya. Ben bu adamı çok seviyorum. Allah! O nasıl bir vuruş? O nasıl bir vuruş? Allah'ım. Oy! Bence kardeşim oradan çıkmayacaktı.
Seni gördüm. Bunlar takım.
Fatih Sayar. Fatih Sayar'dı.
Evet, D P de seviyor. Arkadaşlar bunlarla sabaha kadar oyun oynayacağım.
Bu da iyi oynuyor ama bu adam hep niye ayakta oynuyor ben onu anlamadım.
Bunlara hemen ölüm yok. Kanka nereye geliyorsun ki hemen? Tamam yani iyi bir oyuncu olabilirsin de bu hemen bana geleceğin anlamına gelmez.
Hı. Bu adam çok şakacı, şakacı bir adam. Oy!
Seni sezgi pıtırcığı seni. Size bol bol işkence çektireceğim. Kanka git adamını kaldır. Sabahtan beri zaten boş boş geziyorum. Bari bunların üzerinde biraz antrenman yaparız.
Aynen, bari birazcık hassas şey hasarımızı yükseltelim değil mi?
Kaldırdım adamını. Ama kanka adamını doğru düzgün yerde kaldırsana.
Adamları deli etti ya.
<laughs> Şimdi diğer arkadaşı yine kaldırmaya gelecek.
Oha.
Başka bir Ömer.
Eleğimizin hasar görmesi bayağı bir dezavantajımız olacak ya.
Aa, önünde. Allah'ını sevdiğimin. <laughs>
Seni sevgi pıtırcı. Nereye yüzüyordun öyle?
Bak. Çok seviyorum ya. Her gün videolarını izliyorum ben bu adamın. Bir ismini Kasto Bot koydu. Bir e, başka ne koydu? Çöp koydu. Kasto çöp. Çıkmayın oğlum, çıkmayın, çıkmayın. Ya ben sizin yerinizde olsaydım çıkmazdım.
Çık yakın gözüküyor. Altı.
Arkadaşlar e, bu arada Kasto e, Kasto bunların ekibi e, Türkiye'yi temsil eden ekip zaten. Zaten, zaten e, Milan oynadıklarında, yani bir grev maçında hepsini e, Dost kurtarmıştı Avuk, Avuk'la. Çok güzel bir oyuncu. Bu arada ben bu e, şeyi takmayı çok seviyorum. S P Luis, S P Coffin, işte Coffin de vardı işte. Gördüğünüz gibi. Allah Allah. Beynini alırsın.
Bye.
Bye. Karşıdan sıkıyor.
Kanka hazırlan. Hazırlan.
Bam. Allah'ını seveyim.
Bye.
Bye.
Oo, bot değil lan o. Bak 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 bak. Bot değilmiş. Ben bot zannediyorum.
Beynini alırım senin için.
Ömer, Pro Ömer. Lan Pro Ömer.
Aa, Ömer'in ama Pro Ömer.
Kanka kusura bakma da.
Ama Ömer değil.
Takım adam farklı yerden, şuralardan baksa ölürüm.
Ömer'le ben bir oyuncu olsaydık ben bunu yerdim.
İki kaskım var çünkü. Ya bayağı uğraştıracaksın kanka sen herhalde.
Ben Ömer'e her zaman demişimdir, ben mezarcı olmak isterdim ama işte kısmet.
Arkadaş
Olamadık. Nasıl oyuncu ya? Bu yedinci sezondu galiba. Aynen. Artık oradan tanımam.
diyorum ama oğlum şurada karşı tarafta olsanız da size bir H S atsam.
Ay! Yerde sürünüyor bir de. Arkadaşlar ben bu zamana kadar ben hiç M yirmi dördü sevmedim. Sevmeyeceğim de. Arkadaşlar adama vurduğunuzda
Uzo hala A F K kalmaya devam ediyor.
adama vurduğunuzda Bir şey söyleyemedik ya. Ada, adama vurduğunuzda arkadaşlar bir defa daha sıkmanız gerekiyor. Öyle ölüyor adam. Ama kar doksan sekiz mesela bir seviye kaskı varsa hemen düşürüyor. A V M de öyle.
Yeri nerede lan?
En sevdiğim zaten A V M. Siz de seversiniz. Bence sevmiyor ben tanımıyorum.
Ne? Mermim gitti.
Öldü lan. İzo.
Sure.
Bye bye.
Bam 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 bam. Mina Augusta. Where? I think he's. Wait, let me see.
Arkadaşlar ben bunu geçmem lazım bir saniye. Geç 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 geç. Bu adamı sevmiyorum ben. Arkadaşlar bu videonun burada hemen sonuna geleceğiz. Ay ay ay. Öldürecek. İzo'yu öldürecek. İzo'yu öldürecek. Vursana. Heh, tamam. Burada videomuz sona ermiş durumda. Bay bay.